Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda, muhteşem belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda, derin yer adımı çağırır. Dikildim parmaklarının ucunda, bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, Gülce bir afet. Peri değil, huri değil, Gülce beyaz sihir, Gülce ölümcül naz. Buram buram zehir, yeryüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir, ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, Dabbütülarzdan, deccalden, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben. Tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer birer can, her saniyede bir can veriyorum.